Herkese merhabalar. Ben Nişantaşı Remax Reform Ofisi'nin brokerıyım. Aynı zamanda bir e, gayrimenkul yatırım uzmanıyım. Malumunuz e, bütün dünya ekonomisinde, özellikle gayrimenkul sektöründe son bir yıldır inanılmaz e, olaylara tanık olmaktayız. Bu olayların, tanık olduğumuz olayların en önemli bölümünü ülkemizde yaşıyoruz. Nedir diye soracak olursanız, herkesin kafasında şu soru çok net. Satıcılar diyor ki, ben evimi satmak istiyorum ama gerçekten doğru bir fiyattan mı satıyorum? İkincisi de alıcılar, ben gayrimenkul almak istiyorum. Acaba fiyatlar çok şişkin, yanlış bir zamanda mı alım yapıyorum diye kafalar gerçekten çok çok karışık. Ben şunu net olarak size ifade edebilirim. Piyasalar bize şu verileri net olarak vermektedir. iki bin yirmi üç yılında ülkemizin yapacağı seçim bana göre bugünden itibaren bütün sektörleri nasıl etkileyecekse gayrimenkul sektörünü de etkileyecektir. Gayrimenkul sektöründe yaklaşık bir buçuk iki yıldır, hatta pandemi öncesi başlangıcını esas alırsak, duran inşaat üretimi, metrekare üretimi yüzde yetmiş oranında azalmışken, burada ortaya çıkan arz talep dengesi de ister istemez bozulmuş ve yoğun bir talebin karşısında arz olmamasından dolayı bugün piyasadaki gayrimenkul metrekare fiyatları maalesef bire beş oranında, yaklaşık bire dört buçuk, bire beş oranında artarak günümüze kadar gelmiştir. Peki bu zamanda e, bu gayrimenkul fiyatları uygun fiyatlar mıdır? Beklemek mi lazım? Yoksa şişirilmiş fiyatlar döneminde miyiz diye bir soru sorabilirsiniz kendinize. Onun da cevabını şöyle net verebilirim. Bu üretim, inşaat üretimi iki bin yirmi üç yılı seçim sonrasında da e, iki bin dokuz ile iki bin on üç yılları arasındaki üretilen metrekare e, seviyesine gelmesi çok zor. Yani o dönemleri yakalamamız aslında bundan sonra da çok zor. Ancak onun yarısını dahi üretebilmiş olursak bu fiyatlar, bu artışlar hızını kesecek. Hatta e, şişirilmiş E, fiyatlar yüzde yirmi yirmi beş bandında da e, geriye doğru gidecek ve piyasa normalleşecek diye düşünüyorum. Eğer sizler bu dönemde bir gayrimenkul satışı yapmak veya alım yapmak istiyorsanız mutlaka gayrimenkul yatırım danışmanınızla bu hesapları doğru yaparak, bu öngörüleri dinleyerek karar vermenizi tavsiye ederim.